Değerli dostlar, sendikalar için Mayıs ayı kritik aydır. Mayıs ayı üye sayıları esas alınarak yetkili sendika belirlenir, bir tutanağa bağlanır. Bu tutanak üzerinden de sendikalar kendi işlerinde geçmiş yılın muhasebesini yapar, gelecek yılın stratejisini belirler. Her yıl yapılan bu işlemler bu yılda yapıldı. Eğitim iş kolunda sendikaların üye sayıları belirlendi. Eğitim sendikacılığının ve üniversite sendikacılığının marka kurumu şubemizin ilk kongresini yaptığı 2015 Kasım'dan beri sürdürdüğü etkili ve yetkili sendikacılığın kamu vicdanında makes bulduğunu gösteren son 6 yıldaki yaşadığımız istikrarlı büyüme 7. yılımıza da devam etti. Rabbimize şükrediyoruz. Üniversite sendikacılığında bir marka olan Eğitim-Bir-Sen Konya Üniversite Şubesi sadece sendikal refleksleriyle değil, eğitim sendikacılığının sivil reflekslerinde de en müstesna şubesidir. Sendikacılığın yüz akı kurumlarındandır. Bu tespit son mutabakatlarla amme vicdanında tescil edilmiş, şehrin tüm bileşenlerince takdir edilmiş, üniversite kamuoyunca da son imzaladığımız mutabakat metni ile tespit edilmiştir. Promosyonların üniversite çalışanlarına tam ve eksiksiz ödenmesi gibi, disiplin kurullarında üyelerimizin haklarının savunulması gibi, kurum idare kurulları gibi katılımcı sendikacılığın en kristal örneklerini sunan, alanda öncü uygulamalara imza atan şubemiz, üniversite içi diplomasi ve gerektiğinde basın açıklamaları ile yalnızca Konya Üniversitelerine değil, Türkiye Akademisi'ne de vizyon tanımlaması yapmaktadır. Eğitim Bir Sen sadece sendika değildir mottosunda şubemiz sendikal sahada kalmakla kalmamış, Kızılay'la yapmış olduğumuz gönüllü kan bağışçılığı ve kök hücre bağışçılığı gibi sosyal sorumluluk projeleriyle de göz doldurmaktadır. 12 hafta süren alanında uzman akademisyenlerin öğretim kadrosunda görev aldığı Sendika Liderlik Okulu programı da gelecekte şubemize emanet edeceğimiz kadroları eğitmekteyiz. Şubemiz gerektiğinde Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan servis sorunu örneğinde olduğu gibi üniversitelerimizin hizmet araçlarının makam araçları gibi kullanımdaki yanlışlıklarda olduğu gibi Covid pandemi döneminde yüz yüze sınav ısrarından geri dönüşte olduğu gibi üniversitelerin yanlış kararlarını geri aldıran bir baskı grubu olarak da çalışmaktadır. Bu tavrıyla şubemiz üniversite kamuoyunun, şehir bileşenlerinin ve Türk Akademisi'nin takdirine mazhar olmuştur.
Yine ÖYP sorunu gibi, doçentlik sözlü sınavı gibi, 50 sorunu gibi, öğretim elemanlarının öğretim üyeliğine yükselişteki genel kadro istisnası kapsamına alınması gibi, akademik yükseltilme yönetmeliği gibi, araştırma görevlilerine yönelik mobbinge farkındalık oluşturan programlar gibi, üniversite idari personelinin tayin sorunu gibi, kendi yöneticisini yetiştiremeyen üniversite midir diye başlayan çıkışlarımıza kadar pek çok alanda akademinin gündemini belirleyen bir şubedir. Evet, tüm bunları üst üste koyduğumuzda sayılar bizim için değerlidir. Ama bizi var eden o sayıları anlamlı kılan sendikal kimliğin amme vicdanında bıraktığı izdir. Bu izlerin de üyeye yansıması tabidir. 2016'da 300-400 sayılarıyla başladığımız, şubeleşmek için gereken asgari koşulu bile sağlamakta zorlandığımız günlerden bugün 1300'lü sayılara gelen bir şube olmuş isek, bu hassasiyetlerimizin amme vicdanında ne kadar derin bir iz bıraktığının göstergesidir. Bu yılda istikrarlı büyümemizi devam ettirerek her 3 üniversitede üye sayılarımızı arttırdık. 2 yıldır sürdürdüğümüz her güne bir üye kampanyası çerçevesinde büyük bir performans gösteren teşkilatıma minnettarım. Geçen yıl 1049 ile imzaladığımız mutabakatları bu yıl 1302 sayısında imzaladık. Eğitim iş kolunda 50 civarında sendika var. Bizden sonraki bütün sendikaları topladığımızda bizim üye sayımızın 324 daha eksik üyeye sahip olduklarını, toplam 928 üyeye sayısına sahip olduklarını düşündüğümüzde üniversite kamuoyunda ne kadar büyük bir iz bıraktığımızda açıktır. Sayıların omuzlarımıza yüklediği sorumluluğun farkındayız. Türkiye Akademisi'ne katkı sunarken aynı zamanda üniversitenin olası yanlışlarına yanlış demeye devam edeceğiz. Üniversite vicdanının sesi olmaya devam edeceğiz. Bu hassasiyetimiz artarak devam edecektir. Bize imkan veren, başta Konya Üniversiteleri çalışanları olmak üzere başarının mimar teşkilatıma en kalbi minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Nihayetinde diyoruz ki biz sendikacılık yapıyoruz.